Gel hayatım gel. Tebrik ediyorum.
Aşkım ya ya ya
<laughs>
Birden
aşkım ya ama ama böyle tebrik mi olur?
Tebrik ediyorum. Fırının başına geçtiysen buna da katlanacaksın. Yapacak bir şey yok.
Fırının başında elin yüzün is olmazsa.
Bu da senin benim pizzamı parçaladığın için.
Ama yok mu baba, ablam iki nasıl yaptı görüyor musun? Bordo
Böyle
Vallahi
bereli gibi oldu.
canımın içi.
vallahi vallahi.
Komando gibi.
Tamam yeter. Tamam yeter. Yeter. Yeter lütfen.
Senin alnına Selçuk yazacağım, gel buraya.
Yeter. Ben kalbime Selçuk yazdım zaten. Alnımda yazmasa da olur.
Aa.
Oo.
Güzel.
Kim o?
Bence kaşınma. Kafanı fırına sokarım.
Kardeş pizza buyurun.
<laughs>
Ben sana iltifat ettim.
Bak.
Vallahi yok.
Bak.
Hödük.
Bak.
Ha sen kimden korkuyorsun?
He?
Hayırdır? Kimden korkuyorsun?
Çekil sen öyle valla.
Aşkım ya. Tamam öyle demek istemiyorum. Aşkım seni fırın içine atarım. <laughs> Ya hayır lütfen.
Tamam.
Ay gömleğin kirlenecek.
Kaşar sucuk mu karışık mı?
Aşkım.
Dur dur.
Aşkım.
Seveceğim, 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 seveceğim.
Aşkım hayır hayır tamam. Ben seni uzaktan sev beni.
Seveceğim.
Aşkım uzaktan sev.
Seveceğim.
Sevgiliyken nasıl uzaktan seviyordun? <laughs> Uzaktan sev. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün Yeşilevler Mahallesi Nefis Pizza'dayız. Pizzaları çok güzelmiş. Denemeye geldik. Hep beraber pizza yapacağız. Pizza yapmayı öğreneceğim.
Bu kez pizza yapmayı öğrenecek. Ben karışmıyorum. Hamur işi çünkü.
Ben anamın karnından pizza yaparak doğdum.
Ustam merhaba.
Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın ustam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben hayatımda hiç pizza yapmadım.
Öğreteceğiz abla.
Pizza öğrenmeye geldim.
Yaparsın, ben de bilmiyordum, öğrendim.
Ama ayrıntı.
Çok güzel pizza yapmayı öğret.
Anamın karnından pizza yaparak doğdum dedim.
Ben dört beş aylık pizzacıyım.
<laughs> Duydun?
Abi ben yirmi dört yıllık pizzacıyım.
Yani sen ben, ben dört beş ay.
<laughs>
Daha önce simitçiydik işte, sonradan pizzacı olduk.
İlerleyen zamanlarda şey simit yapmaya da geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Nereden başlayacak? Başlıyoruz diyemiyorum. Başlayacak.
İşte hadi nereden başlayayım?
Ee, önce bu şekilde bir hamurumuzu tepsiye açacağız. Ee, istersen buradan az bir şey yağ al şöyle. Şey.
Sen izleme Selçuk.
Korkak davranma.
Evet, evet.
Korkak davranma ya.
Yok yok.
Sen izleme. Sen beni reklam edersin sonra.
Sen pizzanı yap, ben de ustana sohbet edeyim.
Evet.
Ha.
Ustam, hamurun özelliği nedir? Ya bir pizza hamurunun nasıl olması gerekir ve içinde neler koyuyorsun?
Pizza hamuru içinde süt var, şeker var, tuz var.
Yalnız hamur slime gibi.
<laughs> Dinlenmiş bir hamur. İşte süt, şeker, tuz, yağ.
Maya falan katıyor musun?
May, tabii mayalı bir hamur.
Maya da çok güzel.
Önceden yoğuruyoruz. Dolapta biraz bekletiyoruz. İsteğe göre çıkartıyoruz. Buraya katıp birazcık mayalandırıyoruz ki rahat kabarsın. Ablam bu arada benden daha güzel açıyor.
Ben demiştim yirmi dört yıldır pizza yapıyorum diye.
Vallahi.
Değil mi?
Elemana ihtiyacın var mı?
Şa- şaşırtıcı bir şekilde güzel yaptı.
Vallahi büyük. Gerçek diyorum ha yani.
Şaşırtıcı diyorsun ya. Ona Allah Allah.
Şaka değil, gerçekten çok güzel.
Aslan parçası, ben seni boşuna mı aldım karnını doyurmak için?
<laughs> Vallahi,
Vallahi bu kez gömecek bir şey bulamadım seni yani.
vallahi bak ben, benim açtığıma bak.
O usta mı yaptı?
Ya var ya, kadınlar gerçekten el, elleri farklı.
Hayır, bir de tam teker yaptın ya. Allah Allah.
<laughs>
Şimdi çok merak ediyorum bunu bunun içine nasıl alacağız?
Evet. Evet, çok basit bir şekilde alacak. Onu yapan bunu da yapar. Ben ablama güveniyorum.
Her şeyde bir yorum yapmasanız olmaz Selçuk Yılmaz.
Bak görüyor musun? Tam oturtturdu. Oradan oraya.
Helal olsun. Zaten karımdır diye, diye demiyorum.
Evet.
Çok marifetlidir.
<laughs>
Değil mi? Yemekleri yap, yemede yanında yat.
Ya, ya çok güzel. Ellerine sağlık vallahi.
Şimdi
Şimdi benim eşim de şey der ha, ben de geleceğim açacağım der.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Çıkın çıkın pizza açmaya gelin. Nankör kocalarınızın karnını doyurun.
Evet, nankör müyüz? <laughs>
bakalım. Bakalım.
Nankördür kendileri. Ama yalnız verecek cevap bulamadı.
Evet, şu anda şoktayım.
Şu an çok.
Oldu mu aşkım?
Eline sağlık.
Usta?
Tebrik edeceğim.
Vallahi süper oldu.
Ya, ha.
Gel, tebrik edeyim.
Canım benim.
Evet, bu işi başardın.
Tamam.
Yani boş zamanında pizza açmaya gelebilir ya.
<laughs>
<laughs> Yeni meslek.
Hamurumuzu açtık ama beş dakika mayalanacak.
Evet, mayalandırmaya bırakacağız.
Birazcık bekleyelim. beş dakikada beklersiniz umarım.
Kayıt.
Hamura daha çok benzemiş al.
Tamam.
<laughs>
Ustam şimdi pizzayı sosundan başlıyorsun.
Evet, sosundan başlıyoruz.
Şimdi bu çok özel bir sosa benziyor.
Bu çok özel bir sos değil aslında herkesin. Hani derler ya, yok özel sos. Yok, bunun içinde her şey, el lezzeti var tabii, her şeyi söyleyebiliriz.
El lezzeti.
Bunun içinde karabiber var, toz biber var. Ondan sonra yedi çeşit bir baharatımız var, sarımsak var.
Hı hı.
Devamını sen yap.
Hadi bakalım hamur kadar güzel olacak mı?
Şimdi asıl
Biraz daha mı katsan acaba?
Katacağım. Biraz sabırlı olursan.
Yo, bence de yeterli yani, isterse katar.
Bence de yeter. Aşkım üzümü niye bağını sorma demişler. Sen üzümü niye çöpünü at çöpe.
İyi bakalım. O zaman pizzayı ben pişireceğim.
Bak bizden daha güzel özeniyor, görüyor musun baharatını?
Umarım yakmazsın. Hı.
Yo, yo, çok iyi.
Tamam. Şimdi ustam içine standart mı kattığın şeyler yoksa...
İs- İsteğe göre, müşterinin isteğine göre.
Tamam.
Yani mesela ben e, mısırı fazla seviyorum.
Yeşil biber, mısır, domates, siyah zeytin.
Evet, evet. Domates, zeytin. Onun dışında mesela ekstra balıklı isteyen olursa en son içeride fırında atarsın. O müşterinin isteğine göre.
Hı hı.
Evet.
Normalde karışık bir pizzaya biz bunları atıyoruz.
Hı.
Anladım. Yani müşterinin isteğine göre şekillendirebiliyorsun pizzayı.
Aynen öyle.
Süper.
Üzerine salam, sosis. Onlar müşteri isteğine göre.
Ya, tabii tabii. Ya sucuğu kesin atıyoruz da.
Hı hı.
Ama istemerler, istemeseler atmayız. Veya da sosis isteyene sosis atarız.
Vejeteryan olanlar yemiyor.
E, aynen öyle.
O zaman karışık bir pizza yap bakalım hadi bize.
Hadi yap.
Hayat.
Ne yapıyoruz? Önce biber. Ustam.
Önce biberden başlayalım.
Sen benim yirmi dört yıl dediğime bakma. Evet, güzel açıyormuşum.
Yok şöyle baktım, sen benden önce davransan daha iyi.
İnci gibi diziyorsun ha. Tek tek.
İnci gibi sevdiğim için.
Zaten bir pizzacı açsak batarmıştık.
Neden?
Siparişler birikir böyle yavaş yavaş yaparsa. Bak ustama.
biraz
Al ya sana hızlı pizza.
Tamam.
<laughs> Ne kaldı?
<laughs>
Hı, ben çok kattım. Ben biraz bol keseden attım.
Yok abi.
Tamam.
Hiç hiç.
Şimdi mısır katıyoruz.
Mısırı da sallayayım gitsin.
Aynen şöyle.
Şöyle.
Da.
Tek tek değil hayatım sen.
Abi sen abi sen yengeyi gömmeye çalışıyorsun ama yok öyle bir şey. Vallahi on numara. El becer. E, hep senin açını arıyor abi.
Yok yok. Bu kez beceremiyorum.
Ya bak öyle diyor ama. Özel özel içli köfteler, özel özel sarmalar yaptım, poğaçalar yaptım, çörekler yaptım, daha da yaranamadım.
Ya o bence biliyor da işte. Hani de şımarmasın diye pardon. <laughs> En son işte.
Bol domates katmıyoruz, sulanmasın.
Aha.
Vay, <laughs> biliyor bak.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Ben ustamı seyrediyorum. <laughs>
Ben bu işe yıllarımı verdim, biliyor musunuz siz?
Sen buna da at ama. Çok güzel attın buna da. <laughs>
<laughs> Ustam yapamıyormuş da.
Ben beceremiyorum. <laughs>
Ustam eleman lazım mı?
Vallahi lazım değil.
Aylık beş bin artı sigorta.
<laughs> beş bini duydum ya, lazım değil.
<laughs> Canı sağ olsun, sen yövmeye de çağır, ben gelirim.
Evet. Şimdi bunu pişirmeye mi götürelim usta?
Evet, bana.
Üstünü sucukluyoruz şimdi, biz vejetaryen değiliz.
Evet.
Hadi gelin. Şimdi Selçuk pişirecek bunları.
Ama ilk başta ilk başta bunu atıyoruz ablam.
Kaşar. Evet.
Yarısı piştikten sonra diğer malzemeleri atıyoruz.
Ha. Selçuk Bey. Bak o benim yaptığım bozma.
O zaman.
Şimdi sıra sende mi abi?
Evet, şimdi ben pişirmek istiyorum.
<laughs> Ustam ama sen orada bekle de şimdi yakar falan, o kadar emek.
Şimdi <laughs>
Vallahi fırın güzelmiş, kafam bozulursa Selçuk'u arada bir getireyim ben buraya.
bu benim yaptım.
Fark etmez. Evet, eşimin yaptığı pizzayı yapmak istiyorum.
<laughs>
Kadın eli canım o.
Ustalık görün.
Baba.
Bu kadar.
Helal.
Vay çakal vay.
Bu da ustamın yaptığı.
Ustam şimdi bunu
Evet.
Gönder gitsin.
Bunu gönder.
<laughs> Biz çağırırız birazdan onları.
ön tarafına mı koyayım?
Fark etmez, yanına da atabilirsin.
Kaç dakika pişecek usta bu şekilde?
on beş dakika. Yani toplam hepsi on beş dakika.
on beş dakika. Hepsi on beş dakika sürüyor. Güzel.
Evet.
Şimdi bir beş dakika böyle pişiriyoruz.
Evet.
Sonrasında sucuk atacağız.
Ondan sonra sucuk ve kaşar ekliyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
Kayıt.
Sucuk.
Arkadaşlar pizzamız şimdilik pişti ama içine sucuk atacağız.
Önce
Onları iki iki alman gerekiyordu.
Sebep? Öyle bir zorunluluk mu var?
Ustam iki tane aldı.
bir şey, bir şey olmaz. Onu çıkartacağız. Tekrar buraya katıp tekrar ocağa süreceğiz. Onunla işimiz bitti. Allah Allah.
Yandın mı? He?
Yok yok yanmadı.
Kalem tutmaya benzemez bu ha.
<laughs>
Yok ya, yanmadım.
Kürek, haberin olsun.
Hmm.
Okey.
Ya Allah ya bismillah.
Mis.
Bak onu ben yaptım lütfen.
Onu, onu belki çıkartamazsan şeyi kullan, raspayı kullan. Kenarına kal şöyle.
Ee...
Ya ustam sen nasıl elim yandı.
<laughs> Ne yapalım?
Ustam benim kocamın elleri çok narin de.
Yandın mı?
Yananı görür Allah.
İnat ettim, alacağım. Oha!
Ya ama ben onu özenerek yapmıştım
Evet. Yo yo bir şey olmadı.
Ya ne
Sıkıntı yok.
ya.
Hiçbir şey yok.
yaptın arkadaş?
Bir şey sıkıntı yok.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Malzemenin yarısını döktün.
Ya arkadaş çok sıcak, tutamıyorum, tutamıyorum. Ya.
Anlamadın işi arkadaş.
Pizza yapmak her yiğidin harcı değildir.
Yo yo beceriyor ya. Ya
Parçaladı ya, neyi becerdi?
Bak.
öyle bir şey kalka öğrenecek bu işleri.
Bakın şimdi ben artistik yapacağım burada. Hoppa.
Evet, evet. Keşke.
Bakayım artiste bakalım.
Yo yo.
Şimdi bunu kaç dakika sonra çıkartıp sucuk atacağız içine?
iki üç dakika altıda biraz pişsin.
Altta pişsin, tamam.
Tamam. Biraz.
Kayıt.
Evet.
Arkadaşlar pizzamız pişti.
Evet.
Bak, üzerine şimdi kaşar sucuğu atacağız.
Son kaşar ve sucuğu.
Gelen pizzanın hali kıskançlığından yaptı.
Evet. Evet.
Onu ben yapmıştım çünkü.
<laughs>
Bir insan ancak bu kadar kıskanç olabilir.
Ne yaptım ya? Elim yandı, Allah Allah.
Ben.
Ele alışmamış. Sen mi atacaksın ablam?
Evet. O pizzaları ben yaptım.
Ya aynen. Doldur şöyle üstüne. Hiç elini korkak alıştırma. Gezdir böyle.
Vallahi sen pişman olacaksın bunu dediğine.
Yo yo sıkıntı yok. Biz kaşarı hep bol atıyoruz.
Oysa ki kaşarın kilosu da çok pahalı.
<laughs> Dök böyle.
En son baktım çok kalmıyor zaten. Yarı yarıya kardeş payı yapacağım.
Ustanın malzemesini bitirdim Feride.
<laughs>
Ustam dedi ki bol kaşarlı güzel oluyormuş dedi.
Aynen öyle. Şöyle bak ne yapalım değil mi? Şöyle biraz daha kenarlarına böyle.
Geleceğim.
Oralar kurumasın. Hem hoş. Telefona bak.
Kardeş sen siparişleri al, ben burada yapıyorum.
Evet. Ablam yetişti. Yeni eleman.
elliye kadar yolu var.
Ben bunları şöyle katayım, sen onları böyle az önce.
İnci gibi tek tek diz hayatım bunları.
Evet.
Ben kamyon tekeri gibi dizdim.
Ee, az önce biberleri çok güzel dizdin. Aynı o şekilde diz abi. Farkındalığını koy.
Feride cevap verir misin?
O şey şey benim pizzam belli olsun diye yaptım.
Feride Hanım pizzası.
He.
Bu pizzaların sucuklarını yedik.
Feride Hanım pizzasının
Vallahi güzel oldu.
Tutacağım.
Tamam abi ben şuraya katıyorum.
Oo, olmadı şimdi bu.
Niye?
Burada hile var.
Hayır hayır hayır.
Tamam koy koy.
<laughs>
<laughs>
Pizzamı parçaladın zaten kıskançlığından.
Şöyle.
Hiç bana böyle yardım etmemiştin usta.
Yo yo.
Ama ben sol atamam.
Ya. Ben. Tamam ben geçiyorum o zaman.
Tamam. Bir de ben şimdi saçım takılıp böyle kürekle birlikte havaya kalktım.
Şöyle.
Fırına gidersin yanarsın.
Aynen. Şey dur. Yavaş yavaş. Tamam mı? Altı ıslanmış olabilir. Bak.
Te- tebrik ediyorum.
Şov.
Yemin ediyorum çok altı ıslandı biraz.
Bir daha. Gel hayatım gel. Tebrik ediyorum.
Aşkım <laughs> ya.
<laughs>
Ya.
Birden
Aşkım ya.
Tebrik ediyorum.
Ama ama böyle tebrik mi olur?
Fırının başına geçtiysen buna da katlanacaksın. Yapacak bir şey yok.
Ama yok mu baba, ablam iki nasıl yaptı görüyor musun? Bordo
Böyle
Vallahi
bereli gibi oldu.
canımın içi.
vallahi vallahi.
Komando gibi.
Tamam yeter. Tamam yeter. Yeter. Yeter lütfen.
Senin alnına Selçuk yazacağım. Gel buraya.
Yeter. Ben kalbime Selçuk yazdım zaten. Alnımda yazmasa da olur.
Oo.
Güzel.
Hop.
Kim o?
Bence kaşınma. Kafanı fırına sokar.
on beş pizzada yok.
<laughs>
Ben sana iltifat ettim.
Bak.
Vallahi yok.
Bak.
Hödük.
Bak.
Ha sen kimden korkuyorsun?
He?
Hayırdır? Kimden korkuyorsun? Aşkım ya. Tamam öyle demek istemiyorum. Aşkım seni fırın içine atarım. <laughs> Ya hayır lütfen.
Tamam.
Ay gömleğin kirlenecek.
Kaşar mu karışık mı?
Aşkım.
Dur dur.
Aşkım.
Seveceğim, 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 seveceğim.
Aşkım hayır hayır tamam. Ben seni uzaktan sev beni.
Seveceğim.
Aşkım uzaktan sev. Sevgiliyken nasıl uzaktan seviyordun? <laughs> Uzaktan sev. <laughs> Kıskanç arkadaşın yüzünden pizzam parçalanmış olabilir ama onu ben yaptım. O kıskanç parçaladı. Cızır cızır pizzaya hazır mısınız?
Zaten keserken parçalanacak sıkıntı yok abla ya. Değil mi?
Aynen.
Ben hemen kokluyorum sizin için. Sen yeme, ben yerim. Çok güzel.
Yemiyor mu? Yüzümü kararttın sen.
Bak ama bak ablam pizzaları görürken baş kaldırmış hepsi.
<laughs> Pizza dediğim böyle özenle dizilir
Ve bak,
Şimdi isyan.
arkadaşlar.
bak diğer pizzaya bak bak.
Ama pizza ben buradayım diyor. O böyle yan yatmış.
Ya orada inatçılık var, orada bir inatçılık.
Yattı balık düz gider gibi olmuş o.
Ustam bak hemen seni çözdü. Pizzadan seni çözdü. Fal bakar gibi.
Hani böyle inat saçlar, böyle beyaz saçlar kalkar ya böyle.
İnatçılık var orada. Ha, hadi bakalım.
İnatçı kocam olunca pizzama yansıdı.
Şuraya koy, kes bakalım hadi.
Allah. Nasıl alacağım?
Aynen şunu al. Şunu.
Şunu al.
Ha şunun içine.
Aynen. Aynen öyle de olabilir. Bak.
Heh.
Ha.
Şimdi kes onu.
Şimdi.
Nasıl keseceksen pizzam parçalanmış.
Hiçbir şey olmaz. Onun tadı güzeldir. Senin ellerindeydi çünkü.
Ay Allah razı olsun ya, iyi ki varsın. Ay gitmiyor.
Evet.
Alkış, alkış. E bitti.
Bitirsin bakayım.
Ellerine sağlık. Süper.
Kaynanam sen üzülme bak ben pizza bile yapıyorum.
Şimdi
Hmm, gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Onu da al, bunun içine dök.
onu onu bırak ablam. Şu ucu ucu yok mu?
Kesecek şeyi bırak.
Şuraya getir. Neyse.
Çok geç artık.
Tamam. Şimdi çekebilirsin.
Yok ya hiçbir şey için geç değildir tamam mı?
Aynısını aynısını bir tane daha yap ablam.
Vay.
Kıskanç görüyorsunuz değil mi? Ben pizzamı parçalamıştım.
Kokuyor.
Süper. Şimdi bak burada daha rahat kesiyor. Öbürü parçalamış ya.
Evet.
Dağılmasın diye. Ben de diyorum acemi mi acaba? Abi ki yok. <laughs> Bu parçalamış.
Bir yüz tane kestikten sonra düzgün kesmeyi öğrenir.
Yok ben
Yok, gayet başarılı, başarılı.
gayet başarılı.
Bu kadar da insan kıskanç olduğunu belli etmez ya.
O senin o senin dağıttığın pizzayı daha da dağıtmamak için yapıyordu.
Al sana pizza. Ben de böyle boş küreğimle kaldım.
Şimdi şey.
<laughs> Kıskanç. Pizzamı parçaladı. Ama bu gayet muhteşem. Çünkü bunu ustam yaptı ama onu ben yaptım. Ustam seni biraz solladım galiba ama ama hepsini ben yaptım.
Yo yo, sen de güzel yaptın.
Ustam hiçbir şey yapmadı. Ama siz geldiğinizde ustam yapacak.
Tamamdır, gel.
Emeklerin için çok çok teşekkür ediyorum ustam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tadına bakacağım şimdi. Çok merak ediyorum.
Aslında siz emek yaptınız. Sizi ablam yaptı.
<laughs>
Onun emeklerine.
Pizzaları ben yaptım.
Aynen aynen. Sen, sen de.
Bu arada senin sayende eşimin pizza yapabildiğini öğrendim.
Yo yo ben <laughs> vallahi böyle bu kadar başarılı olacağını ben de düşünmedim.
<laughs>
Benden iyi açtı yani.
Hatta bak direkt kendi önüme aldım usta yaptığım pizzayı.
Aç.
<laughs>
Hiç doymuyor hiç.
Geldiğinde bayılacak gibiydi, rahatsızdı.
<laughs>
Ama <laughs>
Pizza yaparken ayıldım.
Hemen bakıyoruz. Kendi yaptığın pizzaya bakmak ister misin?
Neyse sen benim yaptığıma bak, ben de ustamın yaptığına bakayım.
Çok güzel. Sıcak ve güzel.
afiyet olsun.
Pizzacımızın adı zaten Nefis Pizza ama pizzalar gerçekten nefis.
Afiyet olsun.
Selçuk nefes almadan yiyor zaten.
Eline sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Afiyet olsun.
Yüzümü siyah yapmasaydın daha güzel olur.
Yo, gayet başarılıydın ama ablamın pizzasını parçalamasan iyiydi.
Ya o elim yandı, o bir kazaydı.
Kıskançlıktan ustam. Ben boşuna demedim yirmi dört yıldır pizza yapıyorum diye.
<laughs> Yok, gayet.
Kıskançlığından işte pizzamı parçaladım abi.
İnsanlar burayı nasıl bulacak?
İnsanlar buraya Mehmet Akif Ersoy Caddesi, Adana Seyhan'dayız.
Hı hı. Hı hı.
En eski esnaflardan e, Stüdyo Altın karşısındayız. Eski sinemanın çaprazındayız. Yani buranın eski sinemanın çaprazındayız. Stüdyo Altın'ın karşısındayız.
Orada,
Mehmet, Mehmet Akif Ersoy Caddesi.
orada eskiden sinema mı varmış?
Sinema var. Hala eski beyaz duvarı duruyor. Hemen karşısı hemen.
Öyle mi?
Şu an inşaat inşaat malzemesi satıyor.
Ha, bilmiyordum. Anladım.
Eskiden çok ünlü bir yermiş yani.
Yani pizza öğrenmek büyük bir zevkti benim için. Eşimin pizza yapabildiğini, <laughs> pizza yapabildiğini görmek beni çok mutlu etti dediğim gibi.
Pizza yapmak da çok zevkli.
Her zaman pizza yapmanı bekliyorum.
Aşkım her zaman pizza yemek de kilo yapar ya.
Almışız alacağımız kadar zaten.
Pizza yemek istiyorsan ustamın yanına gel.
<laughs> Yakın ya, gelir ya.
Tabii ki giderim. Her zaman gelirim.
Her zaman beklerim. Her zaman.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi inanılmaz nefis pizzalar. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum buraya. Ama kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Kahve içmeyi de unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.